Sonraki tur sermaye artışı ihtiyaçlarının mevcut veya yeni yatırımcılar tarafından karşılanmasının kararı neye göre verilir ve bu konuda nelere dikkat edilmesini önerirsiniz?
Bir şirket, bir girişim bir para bulduktan sonra haliyle daha sonra da değişik kademelerde para ihtiyacı oluyor. Bu ihtiyacı tabii karşılamanın yolu A, birincisi mevcut ortaklara gitmek, B, mevcut ortakların dışında başka ortaklara gitmek. Şimdi burada mevcut ortaklar tabii maddi imkan olarak müsaitse A, girişimci ilişkiden memnunsa bence iyi bir opsiyon. Bu aksi değilse zaten mecburen başka bir yerden kaynak almak zorunda. Onun dışında önemli bence Türkiye'de de biraz Türkiye'nin getirdiği bir durum var. O da nedir? Para bulmak veya fonlanmak bir süreç alıyor. Türkiye'de veya Türkiye gibi ülkelerde bir Amerika veya Batı Avrupa'da olduğundan çok daha hızlı değil, tam tersi yavaş oluyor. Bu da neyi getiriyor? Genelde yeni girişimci, yeni yatırımcı bulamadığından mevcutlara dönüyor. Ama ben bir melek yatırımcı olarak ben uzun süre zaten melek yatırımcının bayrağı başka institutional dediğimiz kurumsal yatırımcılara devretmesi gerektiğine inanıyorum. Yani bir noktada diyelim X firması 3 kere yatırım almışsa melek yatırımcının hala bunu devam ettirmesi doğru değil. Tam tersi melek yatırımcı kendi istese bile bir noktada bu bayrağı bir fona, tercihen yabancı fona veya bu işte iyi olan bir fona devretmeye başlaması gerekiyor ki işin boyutu biraz daha değişik platformlara taşınsın.